Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Atmer. Bugün Atmen ve At Adamın Maceraları kanalına hoş geldiniz. Bugün karşınızda 3. Dünya Savaşı, yani kılıçlar arası savaş yapıp ülkeleri aldığımız bir oyun oynuyoruz Roblox'ta. Yanımda Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş buldum.
Sözü çok uzatmadan hemen oyuna geçmeden önce bir şey demek istiyorum. Her 5 like'tan sonra, yani 5 like geldiğinde Eren'le yeni bir video gelecek. Diğer videoyu da şu yukarıdan izleyebilirsiniz, sağ yukarıdan. O zaman hemen başlayalım, yoksa o süre geçecek ve kaybedebiliriz.
Haydi.
Oyunumuzun modu Soğuk Savaş.
Fazla lafa gerek yok. Ben şöyle yeşilleri şuradan bir fethetmeye başlayayım.
Maviyiz aslında, iyi bir yerdeyiz.
Mavi güzeldir ya. Mavi candır. Yeşillerin yeri bitti.
Öldüm ben.
Aa, kırmızı geldi. Bizim toprağımızı almaya çalıştı. Kırmızı da gitti.
Sen onu al, ben seni korumaya deniyorum.
Geliyor geliyor. Helal ki. Burayı da aldım.
Gel.
Yeşil geldi. Yeşilleri koru.
Ben alıyorum, beni koru. Beni koru. Koru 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 koru.
Tamam.
Koru diyorum. İkimiz de aynı anda öldük ya.
Ya adamın sigma kafası var.
Cidden buna mı takıldık? Kırmızılar bizi öldürecek, sen buna mı takılıyorsun? Ben kırmızılara suyun altından gideceğim.
Abi
Tamam mı?
ben de.
Dur. Ben ilk önce bir yeşillerde adam öldüreyim. Tamam, iki adam öldürdüm.
Nereye geldim ben? Aa, çıkamıyorum.
Böyle bu oyunu
Boğuluyorum. Oh tamam.
oynamayı özlemişiz be.
Harbiden. Kaç yıldır oynuyorum ya.
Abartmadan bu oyun bir yıl önce çıktı mı lan? Ne kadar önce çıktı bilmiyorum. Bir saattir filan. <laughs> En son bir saat önce oynamıştık.
Doruk bana saldırmaya geliyor bunlar.
Yok ya, sana şey yapacaklar. Gel ya, al al topraklarımızı al git diyecekler.
Öldürdüm.
Tamam, öyle ölmedim mi? Tamam, çok iyi. Onlar hala gelsin. Ben öndeki toprakları alıyorum.
Öldürdüm. Canım bir. Canım bir ya. Üf.
Merak etme, biz önden toprak aldık kırmızıdan. Fransa'yı, İspanya'yı ve İngiltere'yi aldık. Öldüm.
Gel. Tamam, o adamı da öldürdüm. Almanya'yı alıyorum. Almanya.
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Hop.
Alamadım.
Öldüm.
Öldüm ya.
Haydi. Bu arada zıplama tuşuna basarsan yukarıya çıkıyorsun, haberin olsun. Anam lan sen ne?
Diğer kılıçla mı?
Ha?
Diğer kılıçla.
Benim kaç param olmuş?
Kaç param var abi senin?
173.
Aldın mı sen diğer kılıcı?
Yok.
Mavi.
Yok.
Oo, sen az kasılıyormuşsun lan o zaman.
Yere bas, yere bas, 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 bas.
Alıyorum İspanya'ya, yardım edin.
Ben arkadan
Ya yardım etseniz hocam ya.
Ben arka taraftan toprak almaya başlıyorum o zaman.
Ben de geliyorum.
Japonya'yı ben de alayım.
Kulüp.
Japonya'yı aldım. Japan. Sonra burayı da alalım. Boyan köyü de alalım. Çin'i de alalım. Aa Doruk, şu gelen sen misin?
He he.
Tamam, adam geliyor.
Gel.
İki kişiler.
Aldım.
Biri gitti.
Diğerini sen alırsın.
Diğeri gitti.
Helal. Ben burayı alıyorum.
Canım.
Aa, arkada adam var. Arkada adam var.
Canım bir.
Aldık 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 aldık. Dikkatli ol ne.
Hayır. Ya sen nereden çıkıyorsun ya? Biri gidiyor, diğeri geliyor.
Şey öldüler ya, geri geldiler.
Hayır, biri gidiyor, diğeri geliyor ya. Adalet.
Boş ver. Ha, Afrikalılar bu arada, Afrika çok hızlı geliştirmeye başlamışlar.
Ya bu ne ya?
Biz bence yenebiliriz hala ama. Çünkü benim gücüm ve sevgin de var.
Bizim topraklarımız çok büyük.
Şeylere bak, bordolara. Öldüm ya, yardım etseniz ya. Yeşilden toprak alıyorum, sonra ölüyorum.
Ben kırmızılardan toprak çalıyorum.
Yeşillere dalın. Koşun. Kurtuluş ve ötesine.
Benim savaşım kırmızılarla.
Ya yeşilleri alsak kırmızıları alırız rahatça.
Tamam. Güzel oldu.
Alıyor mu orayı?
Alıyorum.
Al, ben de önden bastıracağım.
Aldım. Sen önden gel. Arkadan kırmızıları yok ediyoruz şu an.
Ben onları doğduğu yerde kılıç sallıyorum. Baksana. Doğurtmuyorum. Doğurtmuyordum. Aa, az önce çok fena bir bug yaptım bu arada.
Öldüm ya.
Görmeliydin. Az önce var ya 50 milyon kill aldım arka arkaya.
Öldürün lan şu adamı.
Bu arada yeşiller çok fena geldi he. Baksana.
Aha yeşilli. Tamam, ben bir yeri alıyorum.
Ben onları bug'a sokmaya devam ediyorum.
Ben bir yeri alıyorum.
Baksana.
Aga bir kişi 5 yerde ya. Böyle bir şey mi olur?
Bence buldum. Yeşiller şimdi önlerden dalmaya çalışıyor ya. Arkadan yeşilleri dalarsak alabilir.
Aa, birisi Rusya'yı almaya çalışıyor.
Yeşillerden biri bize geliyor galiba. Evet.
Tamam, ben buradaki
Şu var ya hani gerçek dediğimiz kafası. O adam bize saldırıyor.
Ölüyorum. Yardım et Niye oldu ya? Yeşiller kırmızıların şeylerini alıyorlar.
Nasıl ya? Aynı anda vurduk. Bir dakika, boğazım tıkandı, su içelim.
Bekle ben şuradaki şeyi alıp
Oh. Adam bizim bir parçamızı aldı.
gitti.
Nasıl ölmedi lan o adam? Ha, öldü, okey.
Aa, ben Sırbariyer'i alıyorum.
Beyler yeşillere dalmalıyız acilen.
O 31 toprak parçası.
Yeşiller çok güçlü.
Ya nasıl yiyorum ya?
Kupa dediğim boş bir kasedir kardeş.
Ya ben nasıl yiyorum ya? Bu sağ sola gitti onunla var ya.
Bu arada başkentler 10 saniyede alınıyor. Normal yerler 5.
Güzel taktik.
Ben yani bilmiyordum o yüzden. Biri 10, biri 5 sanıyordu böyle rastgele rastgele. Ben bayağı yer aldım.
Ya ben niye gidemiyorum?
Gelin ya, Afrika'dan bayağı yer alıyorum. Sonra geri kaybediyorum öldüm diye.
Neredeler onlar? Heh, tamam ben bizim toprakları koruyorum. Aa vay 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 vay. Birisi bizim topraklarımızı almış kırmızılar.
Ben de yeşillerin topraklarını çalıyorum alttan alttan. Aldım ben burayı, seni de alırım. Bu yüzden. Okey. Ya bak, ben yer alırken insan alamıyorum. Yer almazken insan alabiliyorum ama böyle taktikte. Ben Rusya'yı almaya gidiyorum. Nasıl ya? Ben de vurdum o adamı ama.
Hadi Turan taktiği, Turan taktiği.
Turan taktiği. Herkes etrafta saldırsın.
Ben arkadan giriyorum.
Ben de önden giriyorum. Döne döne giriyorum hatta.
Sırbistan'ı aldım. Sibirya'yı aldım. Biri Pakistan'ı alıyor. Tamam. Aa 2-3 kişi beni kovalıyor. Hop kafana indir ananı.
<laughs> Hadi saldırın.
Vurun kafasına. Vurun kırmızıya. Öldü hayvan.
Hadi saldırın beyler.
Hangi kimin toprak parçası?
Alıyoruz toprakları.
İçim. İçim.
Öldüm.
Eğlenceli ama şu an biz hiçbir ferim alamadık ki.
Ama denizleri falan çok güzel yapmışlar. Toprak parçalarını ufak ayrıntısına kadar. Bak mesela şuradaki en ufak bir küp 100.000 metrekare. Ya bak yeşilli.
Abartma, 100.000 metrekare ise. Türkiye o zaman 1 milyar kilometre.
Yeşillilere bastı. Yeşil. Ne oldu lan yeşil?
Beyler.
Ben adamı böyle uçaklarla uçtu. Yeşil. Toprağımızı alın. Ama
Birini kesince kaç para veriyor?
bilmem.
7 kılıç kaç para istiyor acaba? Bu arada yeşiller sıkıştı yine. Bak hep Afrikalı olan şey ölmek zorunda.
Ben buraya alıyorum, beni koru. Beni koru. Ya.
7 kılıç 500'müş.
Kapat şunu.
Hayır. Kırmızı bizim adalarımızı alıyor.
Bu arada yeni gelen kılıcı, yani 400 Robux'luk kılıcı almamızı istiyorsanız kaç?
1 milyar. <laughs> Robux'um yok, param yok ki ne alayım. 1 milyar like lazım. Pardon, 1 milyon olsun.
Düşünsene bir günde 1 milyonla.
Ya nasıl gelsin? Bir izlemiyorlar ki, bir like bile gelmiyor. 5 like gelirse yeni video gelecek ama ona göre.
Doruk vur ha, öldürdü. Öldürdü.
Bak videolara emek veriyoruz.
Doruk yardım.
Bir video kaç saatte üretiliyor biliyor musun?
Kaç?
Biliyor musun işte, soruyorum işte zaten ben de.
Biliyorum.
İşte ben de bilmiyorum işte.
<clears throat> Ben niye havada uçabiliyorum?
Boş işler kralı değilim ki hesaplayayım. Niye hesaplayacağım ki?
Ben kırmızıları arkadan ediyorum.
Sudan çıktım öldüm ya.
Ben
Video şu an 11 dakika olmuş.
Doruk gel. Kırmızıları arkadan şey yapalım. Yok edelim.
Tamam. Ben ama koşarak gidiyorum arkaya.
Koşarak.
Öldüm. Yüzerek değil, böyle koşuyorum, normal koşuyorum.
Koşarak.
Sen saldır, ben önden baskı yapacağım o anda.
Tamam. Öküz gibi toprak parçasını aldı.
Seni görüyorlar mı?
Hayır.
Gördüğünde söyle. Gördü biri galiba.
Kaç.
Sen kaç. Geri yüzeye çık.
Saldır saldır saldırsaydın arkadan.
Hop. Hop.
İkimizi de aldı ya.
Ya.
Maviler ne tür olursa kaybedersek video kapanır ona göre. Yani maviler yok olursa gider, kazanırsak yine biter. Direkt yeşil veya kırmızı gitmeden maviler yok olursa yine biter.
Her türlü gene bit.
Yani şöyle bir şey var yani. Mesela kırmızıları elledik bitmeyecek filan. Ama video çok uzun olacak.
Lan bana seni.
Part 2'sini çekeriz belki, bilmiyorum. Part 2'si ne alakalı lan videonun? Videonun süresi çok uzun olacak. İnşallah çok uzun olmaz.
Hop.
Pardon, yeni kural ekliyorum. Bir takım eğlendiğinde video biter. Hadi bakalım.
Hop. Öldürdüm. Gel yardım etsene.
Bekle geliyorum.
Şu adamı gel yardım bile etmiyor.
Eren geliyorum. Eğer bir takım eğlenirse video biter.
Hop. Tamam öldürdük.
Öldürdüm ben.
Sen
Öldüm ben. Bir adama geliyorlar, yardım et.
edemem ki, hepsi bana
Siz arkadakini öldürün, biz önden dalıyoruz.
öldü.
Hangi takım giderse gitsin video bitecek çünkü, yoksa 10 saat video olur. Yani ben en son oynadığımda bunu bir saatte falan bitmişti oyun.
Öf ya. Doruk neredesin?
Bu da normal yerindeyim. Arkaya sen şu okyanusun orasından, ben diğer tarafından gidiyorum. Tamam mı? Sen Okyanusya'ya git. Ben Rusya'nın arkasına gidiyorum, tamam mı?
Ben arkadan alıyorum gizli gizli.
Tamam, ben o Okyanusya'ya gidiyorum.
Tamam birisi beni gördü.
Gördü mü?
Gördü.
Seni tek mi gördü? Seni tek mi gördü? Evet, teksin çünkü. <laughs>
Öldürdüm.
Hiçbir takımda bitmeyecek ya. 20 dakika video sürerse kaydedemem ben bu videoyu.
Hop. Onu da öldürdüm. Gel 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 gel. Hop. Onu da öldürdüm. Diğeri beni öldürdü.
Gelin gelin.
Ya 2 4
Ha ben yeşilleri bug'ını buldum, öldürüyordum. Yardım etseydiniz vallahi.
4 v 1.
Yeşiller komple öldürüyordum ben. Yeşillerin hiçbir askeri kalmamıştı az önce.
Orası bizim.
Şuraya bir tane bomba koysak ne oluyor?
Ne?
Bomba.
<laughs> Bombayı ne yapacaksın oğlum?
Patlatacağım.
Bir de böyle şey olsaydı ya, silahlarla falan da olsaydı yani.
Aa, birisi geliyor.
Silahlar da olsa eğlenceli olmaz mıydı? Daha eğlenceli olurdu böyle. Bu arada yeşiller ölüyor he. Video buraya kadar mı yoksa? Dur. Video bitiyormuş. Bitiyor mu acaba?
Hop. Hop. Allah ya. Ya oğlum 2 saattir yardım gelemiyor bana.
Yeşiller gitti. Yeşiller bitti.
Başlangıca gel, videoyu kapatalım artık.
Gel. Ya bir git ya, video kapatacağız. Gel. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha böyle fazla video izlemek istiyorsanız kanalıma ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.